Havada uçuşan flashlara, wardları çimene atayım derken kenara atanlara, vadinin alametini önden 3 kişi dalarak almaya çalışanlara hazır mıyız? Hazır mıyız? Biriken bir ilk fight. Rengar'la Zed arasında Rengar güzel bir ward attı. Rengar flash atıp vurur mu? Ignite'ı bıraktı ağzına. Manyak psikopat Rengar. Twisted Fate Rengar. Ignite çöpe gitti. Flash çöpe gitti. Karşılığında bir flash aldı. Trundle başlayamayacak, küfür edecek Zed'e. Trundle tek başına dönmeye çalışıyor. Akali diyor ki ben sana yardım ederim. Siktir kandırdım diyor ve geri midine geçiyor. Lee Sin gösterir kendisini. Tek yiyecek eğer Zed'e girerse. Lee Sin W'sunu harcadı. Lee Sin'den mükemmel bir Q. Lee Sin yavaşlattı Zed'i. Vuruyor. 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 Vuru. Güzel bir botagang. Trundle'la sadece Lulu var. Aslında kesebilirler. Lulu'nun ultisi yok galiba. Yok Lulu ultisi. Helal olsun. Oo, vur oğlum, niye kaçıyorsun? Furkan siz premate değil misiniz? Anca beraber kanca beraber değil mi o W ne? Adam ölünce niye giriyorsun? Hepiniz psikopat mısınız lan? Ortaya bak, ortaya atınca yiyor. Amacı herhalde buradan o adamı atmak da. Lowly yazıyor Lucian'da ya. Moral bozmak için yazıyor. Yaz. What's şaka yapan. Abi yılın rekti. Abi yılın rekti. Riven fitness kim? Riven de yazıyor ki kendine küfretme. Wow. Şaka yapan. Hayal edilen şuraya. Tamam mı? Gerçekte olan bu. At abi ultiyi. Ya birisi ulti at artık, yeter, kanser oldum ha. Atsana ultiyi. Hele şükür. Nasıl ıskalıyor buradan? Abi o ebenin nikahı ya. Yo ebenin nikahı yani. Birisi de pinkliyor. Aha pinkliyor. Birisi de bak haritada ping atıyor. <laughs> Bak abi. Adam önce atladı W'yla, dedi ki buradan bu atlıyor bu karakter dedi. Bu karakter buradan atlıyor abi dedi. İnanmadınız mı dedi. Ateistler bunu da açıklayın. Ateistler bana gelin bunu da açıklayın.
Yok amına.
Baba. Burada diyor ki kaçıyorum lan dedi. Güzel bir flash attı ve durdu. Sikeceğim yapacağınız işi ya dedi. <laughs> Duvar bakarsın.
Aman kafama geldi flash. Tamam bir şey oldu bana. Utancımdan artık bunu takıyorum yüzüm gözükmesin diye abi. Bu nedir ya? 800 K Yasuo var Mitsal. Abi alakaya bak ya. Şaka yapan bu ne? Yani kör abi. Abi yemin ediyorum. Kör ya. Flash hasar vuruyor abi. Bak bak bak. Flash öldürecekler bak. Bak bak hop öldü. Bak iki flash öldü. Gördün mü? Ben diyorum size flash vuruyor. İnanmıyorsunuz abi.
Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around and get us a rock and roll round? What's a down, down, body, body coming with the super hottie? Let's go. Real slow, hell no. Baby, can you move around the rhythm? 'Cause you know we're living in the fast lane. Speed up, it ain't no game. Just turn up all the beams when I come up on the scene.